Karadeniz'deki Yılan Adası'nı koruyan Ukrayna askerleriyle Rus savaş gemisindeki askerler arasında bir çatışma yaşandı. O çatışmaya ilişkin de ses kayıtları ve yürek burkan detaylar ortaya çıktı aslında. Ukrayna askerinin hayatını kaybetmeden önce çekmiş olduğu video savaşın o korkunç yüzünü bir kez daha gözler önüne serdi.
Rus askerlerine meydan okuyup teslim olmadılar. Yılan Adası'ndaki Ukrayna askerleri son anlarını kaydetti. Yılan Adası'ndaki Ukraynalı muhafızlara teslim olun çağrısı yapan Rus savaş gemisi hiç beklemediği bir tepkiyle karşılaştı. Ukraynalı askerler teslim olmayı reddederek Rus askerlerine defolun gidin dedi. O telsiz konuşmaları ortaya çıktı. Savaş gemisi muhafızların tepkisi sonrası adaya bomba yağdırdı. Öte yandan muhafızlardan biri saldırının yapıldığı anlarda video kaydı yapıyordu. Bugün ortaya çıkan görüntülerde askerin kafasında kaskıyla açık havada durduğu görülüyor. Aniden gelen silah ve patlama sesleri sonrası asker yere düşüyor ve kayıt kesiliyor. Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski adadaki askerlerin kahramanca can verdiğini duyurdu.
Здалеку. Чи переконали Росію?